Oğlunun düğününde gelinini ilk kez gören bir kadın elinde tanıdık bir doğum lekesi görünce şok oldu. Birkaç dakika sonra kızın uzun süredir kayıp olan kızı olduğunu anladı. yirmi yılı aşkın bir süre önce kızını kaybetmiş bir kadın oğlunun düğün gününde onu görünce ona kavuşmuştu. Beklenmedik buluşma gelinin ebeveynleri de dahil olmak üzere diğer aile üyelerini şok etti. Daha sonra kızın biyolojik kızı olup olmadığını ortaya çıkardılar. Düğün töreni Çin'in Shizuoka kentinde gerçekleşti. Anne yirmi yıl önce kaybettiği kızına kavuşunca şaşırdı. Aynı zamanda heyecanlı ve duygusaldı. Oğlunun müstakbel eşiyle yeni bir hayata başladığını görmekten mutlu olurken kızıyla tanıştığına da çok sevindi. Haberi okuduktan sonra gelin ve damadın kardeşi olduğu ortaya çıkınca birçok kişi evlilik konusunda endişeliydi. Neyse ki biyolojik olarak akraba olmadıkları için kimse onların evlenmesini engellemedi. Anne, oğlunun evlatlık olduğunu açıkladı. otuz bir Mart'ta küçük bir doğum lekesi anne-kız ilişkisini birleştirdi. Anne gelinin eline ilk kez baktığında tanıdık geldiğini hissetti. Birkaç dakika sonra bir doğum lekesini tanıdı. Bu yirmi yıl önce kızının minik elinde gördüğü desenin aynısıydı. Büyük sırlarını kimseye söylemedikleri için şok oldular. Davetliler de duygu yüklü buluşmaya tanık olmaktan büyük mutluluk duydu. Bir annenin kızını yıllar sonra tanıması inanılmazdı. Anne misafirlerinin önünde şüphelerini itiraf etmeden önce oğlunun kayınvalidesiyle görüştü. Onu çocukken evlat edinip evlat edinmediklerini doğrulamak istedi. Gelinin ailesi kadının kendilerine bu kadar özel bir soru sormasını beklemiyordu. Büyük sırlarını kimseye söylemedikleri için şok oldular. Kadın onlara doğum lekesini anlattıktan sonra kızlarının evlat edinildiğini itiraf ettiler. Onu bebekken yatarken buldukları yol kenarından kurtarmışlardı. Gelin anne ve babasının itirafını duyunca gözyaşlarına boğuldu. Biyolojik olarak onlarla akraba olmadığını bilmiyordu ve biyolojik annesini görmek onu duygulandırdı. Gözyaşları yanaklarından aşağı süzülürken hemen damadın annesine sarıldı. Biyolojik annesini düğün gününde bulduğu için çok mutluydu. Rollerin değişmesinin ardından nikah törenine geçildi ve çift karı koca ilan edildi. Gelinin kızı olduğunu öğrenen damadın annesi artık kayınvalidesi olmuştur. Aralık iki bin yirmide Brezilya'da evsiz bir adamın onu yıllardır görmedikleri için onun hayatta olmadığını sanan ailesiyle tanışmasının ardından garip bir yeniden birleşmeyle ilgili başka bir hikaye su yüzüne çıktı. Bir berber olan Alessandro Lobo, João Coelho Guimarães'a yiyecek bir şeyler isteyip istemediğini sordu. Onu sokaklarda dolaşırken görmek adamın onun için üzülmesine neden oldu. Yemek istemek yerine Guimarães, berbere sakalını kesmesi için bir ustura verip veremeyeceğini sordu. Lobo kabul etti ve onu alanına davet etti. Guimarães, Lobo'nun kendisine bir tıraş bıçağı vereceğini düşündü ama onu başka bir şeyle şaşırttı. Lobo onu tamamen değiştirebilmek için sandalyeye oturmasını istedi. Sadece evcilleştirilmemiş sakalını kesmekle kalmadı. Aynı zamanda ona şık bir saç kesimi yaptı ve bazı yeni kıyafetlerle onu şaşırttı.
Lobo ona üç gömlek, bir pantolon, bir ceket ve yepyeni bir çift ayakkabı verdi. Evsiz adam yeni kıyafetlerini giydikten sonra Lobo, diğer işletme sahiplerini de aynısını yapmaya teşvik etmek için fotoğrafını çekip sosyal medya hesabında yayınlayıp yayınlayamayacağını sordu. Guimaras kabul ettikten sonra Lobo fotoğraflarını çekip sosyal medyada yayınlayarak görünüşündeki büyük farkı vurguladı. Kısa sürede birçok kişi paylaştıktan sonra gönderi viral oldu. Nihayetinde fotoğraflar Guimaras'ın hayatta olduğundan haberi olmayan ailesini öfkelendirdi. Lobo fotoğrafı gördüklerini ve onunla iletişime geçtiklerini, aynı zamanda telefonu ya da sabit bir adresi olmadığı için tüm mahalleyi dolaşıp Guimaras'ı bulmaya çalıştıklarını söyledi. Sosyal medyanın gücünü asla hafife almayın dedikleri doğru. Guimaras'ın annesi ve kız kardeşi Lobo ile iletişime geçtikten sonra onu görmeye geldi. Ailesi onun varlığından habersiz olduğu için onu karşılarında görünce inanamadılar. Nazik bir berberin yardımıyla Guimaras ailesiyle yeniden bir araya geldi. Yardımı için Lobo'ya kalbinin derinliklerinden teşekkür etti.